Selam tatlım, Tarot T V hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Aşk açılımı yapıyorum. İlk burcumuz siz sevgili koçlar. Bakalım sevgili koçların aşkla ilgili olasılıkları nedir, neler yaşamaları mümkün. Umarım güzel şeyler yaşarsınız tatlım. Bakalım. Şimdi bir kısım koçlar için şunu söylüyor. Diyor ki ani bir şey yapacaksın, ani bir şey yaşayacaksın diyor. Bir dönüşüm olacak senin için. Aslında diyor çok verimli bir şey. Şimdi burada ilişki anlamında baktığımız için tatlım, e, beklenmedik bir ilişkin başlayabilir. E, çok böyle aslında güzel olacak olan ama ilk etapta böyle belirsizliklerden kaynaklı seni böyle bir şekilde acaba mıya sokacak olan bir durumla karşı karşıya kalma olasılığın çok yüksek. Fakat sana şunu söylüyor kart, diyor ki hayatım çok verimli. Ee, yalnız diyor, bir şeyleri yaparken bir dönemin sonunu getirmen gerekiyor. Yani içsel olarak aslında bir önceki ilişkin neyse bundan sıyrılman gerekiyor. Daha çok böyle kafana takılan, kafanda kalan ilişkin neyse bun, bununla bir kere bunu asla meç etme. Yani o öyleydi, bu da böyle mi? Örnek veriyorum işte, e, diyelim ki o şuralıydı, bu da aynı yerli ama bu da bana aynısını yapar mı? E, hani o tarz o topa, o topa girmeden, asla yargılamadan hareket etmen gerekiyor. Belirsiz gördüğün şeyler zaten diyor aydınlanacak. Ama senin öncelikle kafanda o dönemin sonunu getirip yeni döneme artık böyle hazırlanman gerektiği, bu kapıdan geçmen gerektiğini söylüyor. Çünkü gerçekten ciddi anlamda çok güzel bir ilişki e, başlatabilir koçların bir kısmı. Bu geçişle ilgili de kaynak aranarak, yani bu adam e, veya kadın artık kimse böyle bu ilişkiyi yaşayacak olan, size gelen kişi size gelirken e, böyle lapbadanak gelmeyecek, kaynak araya araya, yani sizin için bir şekilde böyle mücadele ede ede ya da e, bir şekilde böyle e, sizinle ilgili bir şeyleri oturta oturta geleceği için güzel bir ilişki. Bir önceki ilişkinizle asla ve asla kıyaslamayın. O öyleydi, bu da böyle olur mu demeyin. Çünkü e, şöyle söyleyeyim, bir önceki çok kötü olabilir veya size uymayan tarafları olabilir. Bu onun açığını kapatacak. O kadar net söylüyorum. Gayet güzel, başarılı bir ilişki gözüküyor koçların bir kısmına. Evet bakalım. Şimdi bir kısım koçlar için de şunu söylüyor. Ee, burada mahkeme kararı alacak olan bir kısım koçlar var. Çünkü bunlar e, büyük olasılıkla e, yakalanmışlar. Koçların erkekleri yakalanmış e, ve durumu toparlayamadıkları için artık bir mahkeme boyutuna, boşanma boyutuna kadar gelecek. E, ilişkileri, beraberlikleri, evlilikleri ciddi anlamda çok verimsizleşmiş. E, Koçun kafasında şu var. Hani oturup tekrar bir konuşsam mı? Ee, var ama hani problemleri çözebilir miyiz gibi ama çözemezsin tatlım. Ee, çünkü bu hani boşanmayı çok net bir şekilde evet boşanacaksın demedi. Ee, sadece mahkemeye gidebilme olasılığının yüksek olduğunu söyledi. Ama toparlama konusunda da top, oturup konuşursak toparlanır mı? Ben onun kafasındaki soru işaretlerini acaba kaldırabilir miyim diyen koçlara da söylüyorum bunu. Üzgünüm hayatım maalesef. O yüzden muhtemel e, sarpa saran ve hatta toparlanamayacak bir beraberlik, bir evlilik vardı orada. Ya bugün bitmese yarın bitecek bir evlilikten bahsediyor. Evet. Şimdi bir kısım koçlar için de şunu söylüyor. Bu, bu kısım koçlarda hayatlarında bunların hiç kimse yokmuş. Belli bir süredir yok en azından. Ee, bunlar sürekli böyle hani ben şöyle aşk istiyorum, böyle aşk istiyorum deriz ya, işte benim karşımda bir adam veya kadın şöyle olacak, böyle olacak, ben şunu istiyorum falan. Bunların bu hayatlarında belli bir süredir birinin olmaması tamamen kadersel bir süreç. E, çünkü kadersel süreç onları gerçekten böyle hakikaten aşka hazırlamış gibi. Yani e, bir şekilde bu aşkla bağlantıları nötr, nötrlenmiş. Artık böyle e, gerçek aşkı ve gerçek sevgiyi bulacak bir kısım koçlara e, sesleniyor. Diyor ki aşk, evet, bu koçların olgun kadınları bu arada. E, şunu da söyleyeyim, hayatınıza girecek adam çok yüksek ihtimalle e, hayatınıza sabit kalacak adam olarak gözüküyor. Yani enerjidir bu, tabii ki değişir ama e, diyebilirim ki büyük bir kısmınız, işte örnek veriyorum, bu adamla evlenebilirsiniz veya çok uzun işte sekiz sene on sene belki bir ilişkin içinde bulunabilirsiniz. Öyle bir ilişki başlayacak çünkü istemiş olduğunuz hayalinizi kur, hayali kurduğunuz ilişki e, gerçekleşecek olarak gözüküyor. Evet hayatım, güzel gidiyorsunuz. Umuyorum ki diğer burçlarda aynı şekilde güzel güzel başlar ve biterler. Özellikle biz sevgili boğalar tatlım. <laughs> Bakalım şimdi. Siz de bozmadan ilerlerseniz sevineceğim. Şimdi bir kısım koçlar da şunu söylüyor. Ee, aslında burada tamamen böyle bir koçun kafası çok karışık, tamam mı? Kıskançlık duyduğu bir durum var. Bunlar belli bir süredir görüşmüyorlar belli. Ee, bir şekilde böyle koça bir şey söylenmiş ve koç kıskançlık yapmaya başlamış. Sessiz kal- kalması kıskançlık yapmamasını önleyememiş. Ee, sadece böyle içten içe kendini yiyor. Yani bunlar ayrılmışlar, görüşmüyorlar. Koç kadını ya da erkeği, bunu belirtmedi kart. Burada sadece şunu söylüyor. Görüşmüyoruz ama ben kıskanıyorum. Ben duyduklarımdan etkileniyorum. İşte e, duyduklarım benim kıskançlığımı işte fazlasıyla e, işte ne bileyim kamçılıyor.
Hala kıskanıyorum. Bana nankörlük yapıldığını düşünüyorum aynı zamanda. Ama koça da şunu söylüyor. Hayatım sen zaten bu kadar kıskanç olduğun için bu ilişki bitmişti. Çünkü temelde koçun kıskançlığından kaynaklanan bir durumdan ilişkide böyle bir kopuş, böyle bir bitiş olmuş. Ve bu bitişin bir geri dönüşü olduğunu da söylemiyor. Yani senin kıskanman, kıskanıyor olman e, partneri sana geri getirmeyecek diyor. Biraz aslında böyle yoluna bak artık der gibi bir durum var burada. Yani senin onunla ilgili duyduğun, ettiğin ve kıskandığın her ne varsa artık bir kenara bırakıp onun art, kendine ait bir hayatı olduğunu, senin de kendine ait bir hayatın olduğunu ve artık bu hayatlarda ayrı ayrı mutlu olmanız gerektiğini kabullenmen gerekiyor diyor. Üzgünüm. Evet bebişkolar. Ee, şimdi bir kısım koçlar için de şunu söyle. Bunlar ee, ne olmuş? Burada tam kart vermiyor. Bir bak bakayım diyeceğim de. Burada ne olmuş? Tam kart vermiyor ama bu koçlar büyük ihtimalle ya alkollüyken ağızlarından bir laf, bir söz çıkmış. Tamam mı? Ee, daha doğrusu partnerin ağzından koça karşı böyle bir laf, bir söz çıkmış alkollüyken ya da partner koça ikiyüzlülük yapmış ve koç bunu öğrenmiş. Koç böyle bildiğin ben hayal kırıklığı yaşadım. Hani benim asla beklemediğim bir şey sen bana yaşattın. Ee, ben pişmanım ve bu pişmanlığımda da hani bu, bu pişmanlığımı geri getirebilecek bir şey sen yapamazsın. Çünkü burada koçun partneri e, hani ağzıyla kuş tutsa bu saatten sonra koça yaranamaz dediğimiz bir durumu var koçun. Koç artık o partnerden çıkmış, kendini o partnere karşı sabitlemiş. Çünkü demiş ki ben hayal kırıklığı yaşadım, artık bitti. Sadece parasal olarak e, bir şekilde bir hesap kitap yaptı. Parayla alakalı bir duyuru, bir ilan verici. Ya bu ilişki içinde veya e, ilişkiden bağımsız parasal durumu her neyse. Bununla ilgili bir ilan vereceği çıkıyor. Evet tatlım. Şimdi son olarak da evet. Bu arada dakikama bakıyorum, kusura bakmayın. Çok uzun tutmak istemiyorum videoları ki siz de sıkılmayın, ben de yorulmayayım çok fazla diye. Evet. Bir kısım koçlar için de şunu söylüyor. Son olarak diyor ki hayatım ee, biraz böyle şey gibi. Buradaki ilişki e, çeşidi biraz değişik. Şimdi çok arzulanan, istenen birinin olduğunu ee, fakat bu kişiden vazgeçilmek zor. Ya burada nasıl böyle sanki böyle eşe, dosta, akrabaya aşık olursun. İşte ne bileyim kardeş gibi gördüğün birinin kız kardeşine, ablasına aşık olursun. Vesaire vesaire gibi bir durumun olduğunu. Ee, bu kadın veya da erkek o, orayı vermiyor. Bunu kendinize göre yorun. Yani eğer bir bayansan karşındaki kişi doğal olarak erkek olacaktır. Ee, hani ben bayanım bu beni ilgilendirmiyor veya ben erkeğim bu bana mı diye bakmayın olaya. Sadece gündeminize bakın.
Burada çünkü şey vermedi. Sadece burada söylediği şey şu: olmaması gereken biri çok istenmiş, özellikle cinsel anlamda hakikaten çok arzulanmış. E, fakat artık yapılabilecek bir şey olmadığı için üstünü bir şekilde örtüp yoluna devam etmek zorunda kalmış, bir şekilde bir yıkım yaşanmış. Yani bunlar sanki böyle ufaktan bir görüşüyorlarmış gibi olmuş. E, ama ondan sonrasında tekrar böyle e, hani olmayacak artık bu ya, yapacak hiçbir şey yok, bu olmayacak deyip kopartıp atmışlar gibi gözüküyor. Ve doğal olarak bir sonu olmadığı, her şeyin üstünün örtüldüğü. Bakalım ilerleyen zamanlarda bir e, şey olacak mı? Evet. E, ilerleyen zamanlar için şu an için üstünü örtsen de ilerleyen zamanlarda tekrar aynı durumu yaşayacağını söylüyor kart. Bu da net. Evet tatlım, kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.